Tamam, başladı.
Evet. Merhaba dostlar. Galata Köprüsü. Dostlar, dostlar, herkese selam olsun. Tekrar buradayım. Şu an ortamı sarıyorum. Bakalım ne gelecek. Hava da pek yoğun değil. Yaklaş bakayım oğlum. Evet, size balık olarak ne gösterebilirim? Telefonu falan suya düşürme yavrum.
Tamam ya.
Geri git Kerem.
3, 6, 10.
Şöyle geri git biraz yavrum. Boyları fena değil.
Orada da var bir tane.
Alacağım.
Ya balık geldi 2 dakikada. İşte o düştü.
Tamam, gördüm. Tekrar atıyoruz suya. Rast gelsin diyelim. Telefonu bana ver. Sen bırak. Evet dostlar. Galata'dan herkese selam olsun. Tekrar bugün Galata Köprüsü'ndeyim. Oğlum yanımda, onu getirdim. Yer durumuna gelince şöyle bir
Evet sandviç.
gösterelim.
Sandviç ya sandviç.
Çok kalabalık yok. Akşam suyu çaparı yapıyor. Alanlar var. Biz buradayız.
Tüm dostlarımıza rast gelsin. Farklı bölgelerde avlanan hobidaşlarımıza rast gelsin. Tüm grup yönetici arkadaşlarımıza kolay gelsin. Evet, karşıda görüyorum şu anda bir kişi daha çaparıyla aldı. Akşam tekrar canlı yayında olacağız. Tezgah başından da canlı yayında olacağız. Tüm dostlarımıza rast gelsin. Galata Köprüsü'nden herkese selam olsun arkadaşlar.